Merhaba arkadaşlar, Tekno İstasyon kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Bir fotoğraf makinesi ve artık video kamera da diyebiliriz bu D S L R makinelere. Bir fotoğraf makinesi incelemesindeyiz. Panasonic Lumix D M C G yedi. Bazı yerlerde de G yetmiş olarak geçiyor ismi. Ee, bu yeni makinem diyebilirim. Hem fotoğraf için hem video çekimlerinde bundan sonra bunu kullanacağım ve sizlere bir inceleme videosu çekmek istedim. Çünkü özellikle fiyat performans olarak oldukça iyi bir makine. Hatta ben ilk olarak hiçbir özelliğini söylemeden fiyatından başlayayım. Bunun sadece body'si, yani sadece makineyi almaya kalksanız lenssiz yaklaşık beş yüz euro civarlarında. Lenslerin fiyatları da tabii lensin kalitesine göre, yaptığı özelliklere göre değişen fiyatları var. Şimdi beş yüz euroya bizlere neler sunuyor bu makine? <clears throat> İlk önce ondan bahsedeyim. Tabii örnek fotoğraflar da koyacağım videonun içerisine ama fotoğraf kalitesi direkt olarak yüzde yüz lensle alakalı bir şey olduğu için fotoğraftan çok makinenin özelliklerinden bahsedeyim arkadaşlar. on altı megapiksel bir, e, fotoğraf çekme özelliğine sahip bir makine. Tabii bazı yirminin üzerinde falan olanlar var da fiyat segmentine göre konuşuyorum. beş yüz euroya oldukça iyi bir makine. Çekim modlarından bahsedeyim. Tabii manuel mod var. İşte enstantane öncelikli mod var. Diyaframı makinenin kendi ayarladığı. Diyafram öncelikli, enstantanenin otomatik ayarlandığı mod var. E, ikisi otomatik, sadece I S O'yu sizin manuel olarak ayarladığınız mod var. Bir de her şeyin otomatik olduğu mod var. Tabii biz manuel modu istiyoruz. Zaten fotoğrafçılıkta otomatik mod diye bir şey yok. Her şeyi manuel kullanmak istiyoruz. Devam ediyorum. İlk önce dokunmatik ekran var. Yine bu segmentte birçok makinede olmayan bir özellik dokunmatik ekran. Özellikle fokus konusunda, netlemek istediğimiz bölge konusunda oldukça iyi sonuçlar verebiliyor. Onun dışında dönen ekran var arkadaşlar. Size doğru dönen ekran. Özellikle yalnızken bir fotoğraf veya bir video çekiminde veya bir röportaj çekiminde çok işinize yarayan döner ekran. İşte aşağıya doğru dönen ekran falan. Ee, kendi birkaç özelliğinden daha bahsedeyim arkadaşlar. dört K fotoğraf diye bir şey var. Şimdi görüntülerde de girecek. Siz hızlı bir çekim yaparken, bir anı yakalamak isterken dört K fotoğrafı kullanabilirsiniz. Bastığınız an, deklanşöre bastığınız an sürekli kare kare fotoğrafı kaydetmeye başlıyor ve istediğiniz an durdurabiliyorsunuz. Sanki bir video çekmiş gibi. Ve ondan sonra istediğiniz kareyi fotoğraf olarak kaydedebiliyorsunuz ve bunu da gayet güzel, e, yapabiliyor.
Ee, onun dışında post focus diye bir özelliği var. Yine tam netlemek istediğiniz yer konusunda çok emin değilseniz post focus'u açabilirsiniz. Onda da çektiğiniz fotoğrafta her noktayı, her kareyi netleyip size sunuyor ve siz istediğiniz yere parmağınızla dokunup o fotoğrafı netlemek istediğiniz yerde kaydedebiliyorsunuz. Yine görüntülerde girecek şu anda görebilirsiniz. Hemen I S O aralığına bakalım. yüz I S O'dan en fazla yirmi beş bin altı yüz I S O'ya kadar çıkabiliyor. Tam ne kadar o kadar yüksek I S O istemesek de bunun olması iyi bir özellik. Ee, time lapse özelliği var arkadaşlar. Yine her makinede özellikle bu segmentte, bu fiyat segmentinde olmayan bir özellik. İşte bulutların hareketini, yıldızların hareketini falan çekebileceğiniz time lapse özelliği var. Ee, videoya geçecek olursam, ama pardon, videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Makinede şimdi dört tane ayar tekeri var gördüğünüz gibi. Şimdi bazı arkadaşları korkutur bu. Şimdi bu ilk ikisi arkadaşlar çok işe yarayan bir şey. Şu ayar tekerinden direkt olarak enstantaneyi, pardon F değerini, F değerini, diyafram değerini ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda bakaçtan da bakarken aynı anda şuradan F değerini ayarlayıp size ne sunduğunu görebilirsiniz. Hiç ayarlara girip menüye girip uğraşmadan. Bu ikinci ayar tekerinde ise işte bakın çok yakın birbirine. Şuradan da enstantane ve I S O ayarını yapabilirsiniz. İşte enstantaneyi yaptınız. Şu küçük küçük tuşa tıkladıktan sonra direkt olarak I S O ayarına da geçebilirsiniz. Bu ikisi hem yakın olmaları hem de kullanışlı olmaları açısından gayet iyi olmuş. Ayrıca tekrar I S O'yu ayarlamak için şuraya da bir tuş koymuşlar. Kolay bir tuş. I S O'yu buradan da ayarlayabilirsiniz ve beyaz dengesini ayarlamak için yine çok kullandığımız hemen çok basit tek bir tuşa basarak beyaz dengesine geçebilirsiniz. Tüm bu ayarları menüden de yapabilirsiniz tabii ki de. Video kısmına geçe, geçecek olursak bin seksen p'de, bin seksen p'de elli F P S video çekebiliyor. Aynı zamanda dört K video çekebiliyor. Yine bu fiyat segmentinde az görülen bir özellik. dört K'da da hem yirmi dört hem de yirmi beş F P S video çekebiliyor arkadaşlar. Ee, yine bu makinenin çok iyi bir özelliği olan harici mikrofon girişi var. Farklı bir istediğiniz mikrofonu takabilirsiniz. Kendi mikrofonu da iyi zaten. Bundan sonra e, tüm videolarımı bu kanalda çekeceğim. Mikrofonu görebilirsiniz. Hatta bir Lego yapımı videom vardı birkaç gün önce yüklediğim. O bu makinenin mikrofonuyla ve bu makineyle çekildi. İşte harici mikrofon girişi olması oldukça iyi. E, remote kontrol özelliği var arkadaşlar. Yani uzaktan kontrol, özellikle çok fazla enstantane ayarını yükselttiğinizde sizin elinizdeki bir makro titreşimi bile makine alır. Genellikle o tarz yerlerde kullanılır. Uzaktan bir tuşa bastığınız anda fotoğraf çekilir. O özelliği destekleyebiliyor. Ee, onun dışında başka söyleyebileceğim Bir şeyler var mı? Tabii filtreler falan var. İşte fotoğrafa filtre falan. Onlara hiç girmiyorum bile. Ee, zaten çok da önemli özellikler değil. Daha çok pazarlama için kullanılan özellikler. Lensinden biraz bahsedeyim. Bu tabii ki benim gibi amatörler için bir kit lens. Öğrendikçe tabii daha iyisini alırım. üç buçuk, f üç buçuk değerinde olan on dörde kırk iki bir kit lens. Gerçi bu da iyi. Ama sizler şey de yapabilirsiniz. Biraz fotoğrafçılıkta az da olsun bir bilginiz varsa bunu sadece body olarak alıp lensi ayrı bir lens, sizin isteyeceğiniz bir lens olarak alabilirsiniz. Zaten lensle beraber bu bana toplam yedi yüz liraya geldi. Yani bu kit lens yüz elli iki yüze falan gelmiş oldu. Siz yani iki yüz elli üç yüz verseniz çok daha iyi bir lens alabilirsiniz. Ee, şimdi söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Örnek videoları ve bazı dört K fotoğraf dediğim, post focus dediğim zaten videonun içinde, e, görecekler. Bir de dört K örnek videosunu da yine kanala koyacağım. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca abone ol butonunun yanındaki çan, e, simgesine de bakarsanız direkt olarak bir video yayınladığında bildirimlerden haberiniz olabilir. Bugünlük benden bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.